Kadir Sağlam kronometresini kontrol etti. İlk düdük, mücadele başlıyor. Mücadele ev sahibi EMS Yapı Sivasspor başladı. İyi seyirler. Ziya'nın pası. Baro. Baro mükemmel döndü. Baro ceza sahasına girdi. Baro pasını çıkardı, gol şansı ceza sahasında penaltı. Kadir Sağlam beyaz noktayı gösterdi. EMS Yapı Sivasspor penaltı kullanacak. Bir de sarı kart çıktı. Maçın hemen başı, Sivasspor kullanacak penaltı vuruşunu. İşte Baro kendisine atılan top mükemmel döndü. Nefis kurtardı. Ceza sahasına girdi. Pasını çıkardı, Emre hareketlendi. Ona yapılan müdahale ve penaltı. Mbakata. İşaret geldi. Manay geliyor. Rey Manay vuruyor ve gol! Rey Manay! Sivas'ta Sivasspor 1-0 önde. Florin Nita kıpırdayamıyor. Rey Manay'ın golü. Sivas'ta Yiğidolar 1-0 öne geçiyor. Mustafa döndü. Florin Nita. Nita bir anlık hata. Ziya girdi araya. Ziya içeriye doğru çıkardı. İkinci gol şansı Emrah. Topu aldı, rakibinden kurtardı. Emrah yerde kaldı. Penaltı bekliyor Sivassporlu oyuncular. Oyun devam etti. Oyun devam etti. Sivassporlu futbolcuların itirazları var. İşte Sivasspor takımının penaltı beklediği pozisyon ekranlarınızda. Evet, VAR'dan ikaz geldi. Pozisyonu izlemeye gidiyor Kadir Sağlam. İşte pozisyon bu, izledi. Ceza sahasına doğru gidiyor, penaltı dedi. Bir penaltı daha. Kadir Sağlam beyaz noktayı gösterdi arka arkaya. Sivas'ta penaltılar. Manay geliyor. Manay geliyor. Manay vuruyor ve gol! Rey Manay. Benden bir tane daha yok şarkısı Rey Manay için çalıyor Sivas'ta. Abdülkadir Parmak. Apindan Goye. Çok büyük bir hata yaptı. Maxim top aldı. Maxim pasını verdi. Gol şansı. Boş kale ve gol. Dragus topu ağlara gönderiyor. Çok büyük bir hata ve bu hatanın sonucunda Gaziantep Futbol Kulübü golü buluyor. Dragus. 29. dakika sevgili futbol severler. Bakın. Apindan Goye son adam ve yapmaması gereken bir hareket. Alexandru Maxim girdi araya, top aldı. Dragus'a bıraktı. Ve 29. dakikada Gaziantep Futbol Kulübü'nün golü geliyor.
Gerginlik var orada. Elini cebine götürdü Kadir Sağlam. Manay'a sarı kart çıktı. Rey Manaj bu pozisyon sonrasında sarı kart gördü. O gün Djilobodji Emrah'tan kurtardı. Djilobodji sol ayağıyla kaleye doğru nefis bir gol! Djilobodji 41. dakika nefis bir gol attı. Jeneriklik bir gol attı Djilobodji. Sivas'ta Gaziantep'in geri dönüşü. Djilobodji. Maxim hareketli. Alexandru Maxim içeriye doğru çıkardı, bir vuruş. Kaleci kurtardı son anda. Ali Şaşal Vural. Çok kritik bir kurtarış oldu. Mustafa Eskihellaç. Mustafa kurtardı rakibinden. Mustafa'dan güzel çalım. Mustafa içeriye girme hazırlığında. Mustafa pasını verdi, gol pozisyonu. Dragos'un vuruşu savunmaya çarptı. Ali Şaşal ikinci hamle. Ceza sahası dışında müdahale var dedi Kadir Sağlam. Ali Şaşal dokunmadım diyor. Varda pozisyonu izlemeye gidiyor şimdi Kadir Sağlam. Kadir Sağlam izledi. Varda izledim, pozisyon offside diyor. 59. dakika. En direkt vuruş kullanacak EMS Yapı Sivasspor. Dragus'la paslaşması, Mustafa pasını verdi Maxim çaprazda. Maxim kurtardı, kaleye baktı. Maxim vuruyor. Savunma çizgiden çıkardı. %99'luk gol şansı Samba Kamara. Djilobodji. Ceza sahasına doğru göndermek istedi. Bir ayak içi savunmadan döndü, ikinci hamle yine gol şansı. Ceza sahasında kaleci Ali Şaşal Vural. Kalesinde devleşiyor. 69. dakika. Barov gidemedi. Sarı kart çıktı. Alexandru Maxim. Orta geldi içeriye. Kafa vuruşu Ali Şaşal Vural. Yakın mesafede. Kafa vuruşu Dragus'tan.
Murat Paluli. Djilobodji Murat mücadelesi. Murat kurtardı. Murat'tan bir çalım daha. Murat yerde kaldı. Serbest vuruş. Kartıyla geldi maçın hakemi. 81. dakika. İkinci sarıdan kırmızı kart. Alexandru Maxim. Kalan 10 dakikada Gaziantep Futbol Kulübü 10 kişi kalıyor. Ve Kadir Sağlam son düdüğü çalıyor Sivas'ta. EMS Yapı Sivasspor 2, Gaziantep Futbol Kulübü 2 maçın sonucu.